Ya, ya ödül gecesine gideceğim diye böyle ama altıma çok kısa diye şort arıyorum, şaka gibi.
Öyle mi? Soralım hemen.
<laughs> Böyle gezmiyorum yani alışveriş merkezinde valla. Şort bulayım da buradan davete gideceğim diye.
Soracağız.
Bir fotoğraf alsın.
Böyle gezermişim aslında.
Yeliz Hanım oldukça iddialı A V M için.
<laughs> Çok kısa. Ben de bakıyorum acaba şunun altına nereden boxer alırım diye. Şaka gibi ya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ödül, ödül alacağım. Ödül gecesine gidiyorum.
Ali, Ali Bey kıskanmıyor mu?
Yok canım, Ali Bey derken biliyorsunuz Ali Bey'le ayrıyız ama normalde de hani kostümlerime çok karışmaz.
Biri ayrıldılar ya. Ya ya ya. Epey.
Ben bir anneyim, ona göre giyiniyorum. Kıskanılacak bir durum yok.
Tekrar barışma durumları söz konusu olmuştu ama o aradaki buzları mı erittiniz?
Normal ya. Hayır biz küsmedik canım, görüşüyoruz. Şu anda da görüşüyoruz. Yan yanayız sürekli, öyle bir sıkıntı yok.
Bekarlık sultanı peki.
Yani çok bekar gibi hissedemedim ama olsun yine de. <laughs> Öyle hissetmiyorum ama olsun.
Neden böyle hissetmiyorsunuz?
İşte neden acaba? <laughs> Bilmiyorum. Ayrılsak da beraberiz. <laughs> Yani öyle oluyor çoluk çocuktan ötürü.
Durumları mı var abi? Çok da güzel bir kadınsınız. Hani kıskanıyor olabilir mi hala? Size aşık olabilir mi?
Teşekkür ederim. Niye bu konu buradan ne, nereye geldi? Yok canım, aşk falan yok yani, biz normal çocuklarımız var ve bunun için sık sık görüşüyoruz, birlikte yemek yiyoruz. Ama aşk meşk öyle şeyler yani şu an için öyle bir şey yok.
Siz neler yapıyorsunuz? Sahneler devam ediyor.
Ben evet işte bugün de bir ödül alacağım. Ondan sonra program, sahne, şarkı öyle gidiyor yani.
Geçtiğimiz günlerde de e, sosyal medyada yaptığınız şarkı bayağı böyle e, herkes yorum yapmıştı.
<laughs> Hayır. Benim okuduğuma inanmadılar.
Evet.
Çünkü genelde herkesin iğrenç sesi olduğu ve başkalarını okuttuğu ve sahnede de beş vokalle hayatını devam ettirdiği için bana da inanmadılar yani. Olan bu aslında. Ben sizi çekeceğim biliyorsun, şu an mahvedeceğim.
Siz de bir tepki gösterdiniz zaten. Saysanız piyasada beş tane isim var dediniz.
Gösterdim.
Diğer hepsi sahne şovlarıyla işi.
Evet. Diğerlerini sayamadıklarım da var. Korkuyorum onlardan. <laughs> Onlara hiç bulaşmayayım dedim. Asıl sayamadıklarım da var. Şöyle siz de çekeyim. Bakın bak bak. Çok bakımsız bir basın ekibi görüyorum. <laughs>
Nasıl ya?
Öyle deme, niye öyle diyorsun?
Benim gibi bakımlı gezim. Sayamadıklarım var. Onlardan korkuyorum. Elim aşalı. Ee, yani kızım sana söylüyorum işte gelinim sen anla misali. Öyle var yani, daha çok var.
Sizin de eliniz maşalı diyebiliriz ama.
Öyle öyle saklıyorum.
Adanalı abi.
<laughs> Bulaşmasınlar bana bence.
Hatta
<laughs>
evet, Aleyna Tilki'ye iki tokat atmak istiyorum gibi bir açıklama vardı.
Evet, aynen.
Niye öyle bir şey?
Şımarıklığı yüzünden para, şan, şöhret sıkılıyorum. Acaba bin kişinin kaç kişisi beni seviyor, kaç kişisi sevmiyor gibi aptal saptal sorulardan çok sıkıldığım için dedim ki şükret haline otur dedim yani. O doğru değil mi? Aslında söylediklerim çok mantıklı ve doğru. Ama e, insanları rahatsız ediyor söylediğim şeyler.
Peki
Ha, dilimin ayarı yok. Ben bir de biliyorsun böyle yani hiçbir şey planlı programlı değil. Bak hızlı hızlı şoför bekliyor. Şort ararken yakalandım. Bu saatte de burada olmazsınız.
Peki dilinizin sivri olmasının bir e, sıkıntısını yaşadınız mı bununla?
Yaşadım, ben Adanalıyım. Adanalı damarım var. Dilim sivri, patavatsızlık var. Yay burcuyum. Asla lafımı kimseden esirgemiyorum hiçbir zaman. on altı yaşından beri bu piyasadayım ama kırk üç yaşındayım.
Çok yaşlanmışım bu arada. <laughs> kırk üç bitecek biliyorsun değil mi?
Maşallah diyelim.
Maşallah diyelim.
Evet yani.
Hiç göstermiyorsunuz.
Ay inşallah daha bir estetiğim yok. Makyaj, bol makyaj var bugün o kadar.
Peki gençlerin son dönemde çok fazla estetik yaptırması için ne düşünüyorsunuz?
Gençler dağıtmış, kıçı başı dağıtmışlar. Onların kıçını başını <laughs> toparlaması da o kadar zor ki.
Biraz bir gönderme gibiydi zaten, hiç estetiğim yok.
Daha yirmide dağıtmış. Bunun o kırkı biterler, çabuk bitecekler.
Neden dağıtıyorlar?
Gençler erken mi yoldan çıktı demek istiyorsunuz yani?
E uykusuzluk, gece hayatı, alkol, başka şeyler, aşırı böyle gün aşırı sevgili. Yani yıpratıyor insan vücudunu, çok fazla eş değiştirmek bunlar yani.
Peki Aleyna Tilki'den bahsetmişken yeni çıkan sanatçıları böyle başarılı buluyor musunuz? Böyle eleştirdiğiniz noktalar çok fazla.
Ben Aleyna'yı bu arada çok beğeniyorum aslında da o da estetik yaptırdı.
En son resimlerini gördünüz mü?
Evet çok açık, saçık ama güzel kız. O bir şeyler yaptırdı yüzüne, o kötü oldu, yakışmadı bence. Güzeldi yoksa. Ayrıca öyle giyinmesi beni rahatsız etmiyor, normal. Tüm dünya starları.
Siz de cesur kıyafetler çok fazla tercih ediyorsunuz dönem dönem.
Yo aslında bak kırka giymişim üstüne. <laughs> Çok kapalı. Yani bence giyebilir genç. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Konuşmaları, hareketleri ve e, yüzündeki estetikleri rahatsız edici bence.
Gördün mü? Yıllardır da bu sektörün içindesiniz. Hani dost var, düşman var. Bir oyuncunun da geçtiğimiz yıllarda bir açıklaması olmuştu.
Aa. Ne oldu? Hı.
Ee, bazı insanlar var böyle sektörden silinsin gitsin istiyorum. Onu görünce yolumu değiştiriyorum. Sizin var mı bu tarz isimler?
Vardı, onlar kendi kendine <laughs> siliniyor. Başlarına bir şey geliyor. Benim bir şey yapmama <laughs> gerek kalmıyor. Teker teker kaderlerin cilvelerini yaşıyorlar yani. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Herkes bir şey anlayan ortaya koydum. Üstüne alınan alınsın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Basın toplantısı gibi oldum. Gidip kendime bir şey bulayım.
Siz ne arıyordunuz bu arada?
Boxer.
Ha, varsın.
Şort.
<laughs>
Bak.
Fotoğraf alacak arkadaşımız.
Her neyse o zaman.
Tamam. İyi ki üstümde bu vardı değil mi? Vallahi ya. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
diliyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.